Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Zeynel Hoca. Yazılı hazırlık bir çalışması yapacağız sizde. Sayfamız kaç? Bilgi Sarmal Yayınları. 9. Sınıf Matematik Soru Bankası'nda sayfa 74. Bunun çözümlerine bakalım şimdi. Verilen bilgiye bakalım. Elemanları pozitif çift sayılarmış bunlar. Buna göre hangileri kapalıdır? Kapalı özelliği neydi hatırlayalım. Herhangi iki tane elemanı alıyorum. Toplama işlemine göre topluyorum. Yine bu kümenin elemanı mı? Rastgele alın. 10 ile 2'yi toplayalım. 12. Bu kümenin elemanı mı? Evet. 8'i 6'ya al. 6 ile 4'e al. Daima sağlar. Çıkarma işlemine bakalım. Herhangi iki eleman aldım. 8 aldım. Diğer taraftan da kaç alalım? 10 alalım. Farkını aldım. Eksi 2. Eksi 2 diye bir eleman var mı? Yok. Yani burası kapalı değil. Çarpmaya geçiyorum. Herhangi iki eleman aldım. 6 çarpı 8 48. 48 çift pozitif tam sayı mı? Evet, sıkıntı yok. 2'ye 4 al 8. 6 kere 4 24 8. Yani sıkıntı var mı? Yok. Zaten 2'nin katı 2'nin katı çarparsam yine 2'nin katı olacak. Yani bir sıkıntı çıkartmıyor. Daima kapalı. Bölme işlemine bakalım. İki tanesini alalım. Küçüğü büyüğe bölelim. Oldu mesela 2'yi 8'e bölelim. Burası 1 bölü 4. Böyle bir eleman var mı burada? Yok. Yani burası da olmuyor. O zaman cevap olarak 1 ve 3 olduğunu söyleyebilirim. Tamam mı? Kapalı özelliği bu. Geçelim 2'ye. Şimdi bir eşitsizlik aldık. A küçüktür B dedik. Tamam. Şimdi 1 bölü A 1 bölü B'den küçük mü? Bu her zaman doğru değil. Bunun olmadığını göstermek istiyor. Peki. Bakalım şimdi. Özellik olarak biz şunu söylemiştik. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Eğer bunların işaretleri aynı ise, tamam, işaretler aynı ise yani artı artı veya da eksi eksi ise çarpmaya göre tersini aldığımda 1 bölü A büyüktür 1 bölü B oluyor idi. Yani yön değiştirmesi lazım. Buna aksini örnek vereceksek yani biz bakın küçüktür küçüktür olarak kalmış. Yani büyüktür olmasını istiyorsak işaretleri aynı olacak şekilde bunları verebilirim. Hatta bakalım hadi. 2 küçüktür 3. Çarpmaya göre tersini aldım. 1 bölü 2, 1 bölü 3. Peki burası mı büyük? Hayır. Demek ki zaten olmadığını göstermek istiyoruz ya, bu olur. İki tane negatif verelim hadi. Normalde eksi 2 küçüktür eksi 1 değil mi? Çarpmaya göre tersini aldım. Eksi 1 bölü 2. Eksi 1 bölü 1 diyelim. Şimdi hangisi daha büyük? Yani şurası eksi 0.5, burası eksi 1, burası daha büyük değil mi? O zaman bunu da örnek olarak verebilirim. Şimdi bunu örnek olarak veremeyiz. Çünkü bunu sağlıyor. Tamam. Çünkü pozitif negatiften büyük. Çarpmaya göre tersini alsam da yine aynı şekilde kalır. Bunun da o zaman şöyle yazalım. 1 ve 3 olduğunu söyleyebiliriz. Tamam.
Şimdi tablodaki verilen bilgilere bakalım. Maddelerimiz varmış, öz kütleler varmış. Peki hangisi doğru? Suyun öz kütlesi bir doğal sayı. Su. Öz kütlesi 1, doğal sayı mı? Evet. Tam sayı mı? Evet. Rasyonel sayı mı? Evet. Reel sayı mı? Evet. Etil alkolün, yani şuradan bahsediyoruz. Öz kütlesinin karekökü, şimdi şunu alalım. Bunun karekökünü alalım. Ben bunu 81 bölü 100 diye yazıyorum. O da ne olsun? Kök dışına çıksın. 9 bölü 10. O da 0.9 olsun değil mi? Burası 1'den küçük mü? Evet, ispatladık değil mi? Tamam. Bakırın öz kütlesi, yani şuradan bahsediyoruz. Tamam. Demirle kurşun. Kurşun burada, demir nerede? Burada. Bunların arasında mı? 7.8'den büyük mü? Evet. 11.30'dan küçük mü? Kim? Bakır. Evet. Demek ki arasındadır diyebiliriz. Tamam. Geçelim dördüncü sorumuza. Böyle bilgiye bakıyorum. Hangileri doğru? Birden başlayalım. Sayı doğrusundaki tüm noktalara karşılık gelen bir gerçek sayı zaten. Bakın sayı doğrusu demek arkadaşlar burası gerçek sayılar kümesi demek. Hiç boşluk kabul etmez. Tam sayı olsa ne olur? Bakın 0, 1, yani sadece işaretlediğim kısımlar olur. Değil mi? Eksi 1, eksi 2 şeklinde gider. Ama araları dolduran sayılar nedir? Daima reel sayılar, gerçek sayılardır. Rasyonel sayılar kümesi ile irrasyonel sayılar kümesinin ortak elemanı yoktur. Rasyonel sayılar kümesini Q ile gösteriyorduk. İrrasyonel sayılar kümesini Q üssü ile gösteriyoruz. Zaten bakın şu ne demek? İrrasyonel, rasyonel olmayan demek değil mi? Yani bu A kümesi ise bu da B kümesi. Yani bunların kesişimi yok, ortak elemanı yok. Yani doğru. Birisinde olursa diğerinde olamaz. Sayı doğrusunda işaretlenen 1, 2, hatta şurada gösterdik. Arasında sonsuz sayıda. Evet, şimdi bunu nasıl gösterebilirim? 1. Önce mesela devrerek gösterelim. 1.2, 1.3, 1.4, 1.11, 1.12 veya da arada olma özelliğiyle göstermiştik. Hatırlayın. Mesela 1 ile 2 arasında ne var? 1.5 var. 1 ile 1.5 ile 2 arasında ne var? 1.75 var. 1.75 ile 2 arasında ne var? İşte diyelim ki 1.80 var. Bu şekilde yani toplayıp 2'ye bölüyorduk ki bu mantıkla da gidebilirsiniz. Tamam. Demek ki doğru imiş. Bir rasyonel sayılar kümesi bölme işlemine göre kapalı mıdır? Bir rasyonel sayılar kümesi neydi? Şu köklü ifade var ya, özel sayıların haricinde E gibi, P gibi, P gibi bunlar haricinde kök dışına çıkmayan sayılar. Kök 2, kök 3, kök 5, kök 10 bu tip sayılar.
Bunlar irrasyonel sayılar. Peki örnek verelim bölme işlemine göre. Bir tanesine kök 8 verdim. Kök 2 verdim. Böldüm bunları. Kaç oldu? Kök 4. O da kaç oldu? 2 oldu değil mi? Yani kapalı olması için olması lazım. İki tane irrasyonel sayı verdiğinde bunları böldüğünde bölme işlemine göre yine irrasyonel sayılar kümesi olması gerekiyor. Ama bakın aksine bir örnek verdik değil mi? Demek ki her zaman sağlamıyormuş bu yani. Tamam. İspatını yapmış oldu. 6. Şimdi şu cümle önemli bizim için oldu mu? X ve Y tam sayıymış. Tamam. Sağdan gidiyorum. Y tam sayı. 2 ekledim yine tam sayı mı? Evet hocam eleman tam sayı. Sol tarafta tam sayı olmak zorunda. Kök ikili ifadeyi neyle çarparsan bir tam sayı olur? Tabii ki sıfırla değil mi? Başka türlü olamaz. O zaman x1 olsun mu? Burası 0 olacaksa. 0 çarpı sayı 0. Bunun da o zaman 0 olması lazım. Y artı 2 eşittir 0 ise y de buradan eksi 2 oluyormuş. Ne istiyor? X eksi y. 1 eksi eksi 2. Yani kaçmış? 3'müş. Tamam. Evet. Geçelim 7. sorumuza. Şuraya bir x'imi aldım. Y'mizi aldık. Peki şu bize ne demek istiyor? X ile y'nin oranları negatifse birisi artı birisi eksi olacak değil mi? Birisi artı birisi eksi. Ama hangisi onu bilmiyoruz şu an. Peki şuradan devam edelim. Çarpımları da o zaman direkt negatif olur mu? Evet. Bakın x y'den çıktı. Eksisini aldım. Negatif mi oldu? Negatif sayıdan da küçük değil mi? Demek ki bu da negatif. O zaman x y'den çıkarttığıma göre ve negatif olduğuna göre y daha büyük değil mi burada o zaman? Yani şöyle düşünelim. Bu daha büyükse demek ki bu artı olmalı. Bu da eksi olmalı. Örnek veriyorum. Şöyle mesela 2'den 5'i çıkarttım değil mi? Negatif oldu. Bunun gibi yani. Tamam. Ya da 2'den şurayı bir daha düzelteyim. Burası negatif demiştik değil mi? Negatiften küçük olacaksa burası da negatif olmalı. Yani şunu demeye çalışıyorum. X eksi y küçüktür 0. Demek ki x küçüktür y. X küçüktür y. Tamam. X y'den küçükse ve çarpımları, bölümleri negatifse biri artı biri eksi olmak zorunda. Büyük olan da artı olacak. Tamam. Bunu ikna etmeye çalışıyorum size. Tamam. Şimdi geçelim birinci öncüle. X ile y'nin çarpımı artı eksi eksi oldu. Doğru. Peki y eksi x sıfırdan küçük mü? Diğer tarafa attım. Y x'ten küçük olur mu? Artı x'ten küçük olur mu? Olmaz hocam. Buna bakalım. Şimdi biz ne dedik? Y x'ten büyük dedik. Ama mutlak değerce verdiği için ben bunu da şöyle alabilir miyim? Mesela eksi 5 aldım. Buna da 3 alalım. Ne oldu bakın? 3 oldu, 5 oldu. Yani burası her zaman doğru oldu mu? Olmadı. Yani yalnız ve yalnız 1'miş oldu mu? Yalnız 1'miş. Evet, cevaplarımız bu kadardı. Peki bundan sonra yine yazılı çalışmalarına devam edeceğiz. Onları da takip ederseniz sevinirim. Görüşmek üzere.